Merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars en çok tıklanan Brawl Stars videolarını izleyeceğiz.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. En son TikTok videosu 995 bin izlenmiş ve 79 bin like almış arkadaşlar. Ben size 50 bin demiştim, siz 79 bin attınız. Buna da 50 bin diyorum arkadaşlar. Siz yine 50 bini geçersiniz diye tahmin ediyorum. En son attığım Brawl Stars TikTok videosunda 1 milyon 300 bin aboneymişiz gördüğünüz gibi ve şu anda arkadaşlar 10 gün sonra 1 milyon 370 bin aboneye ulaştık. Gerçekten çok teşekkür ederim. Abone olmaya devam ederseniz 1,5 milyona çok çok yakın bir zamanda kavuşacağız. Bu videoyu her zaman olduğu gibi Azat Ne Bu kanalından izliyoruz. Onun da linki açıklama bölümünde var. Gidip takip edebilirsiniz. Hadi bakayım başlayalım hadi. Evet, El Primo var. Şov yapıyor, yumruk şovu. Ha, bug'da kalmış galiba aynen bütün herkes. Oyun donmuş.
Bir insan kalbi yaklaşık olarak 1 milyon 913 bin TL ediyormuş. Ben sana bedava şerefsiz.
<laughs> Bu iyiydi ha. Ay çok güzel görüntü. Vay be, güzel düşünmüşler ha. Diğerini mi patlatacak? Vay be, bütün mayınları geçtikten sonra diğerini patlatacak.
Reis
Ne yaptın sen ya, helal.
Allah belasını versin abi. 95 aldım, 60'a indirdi. Böyle bir şey var mı? Neymiş, kopya çekmişim.
<laughs>
Çektin mi? Çektim abi.
<laughs>
Bile bile yandı.
Ne yapacağım lan Daryl?
Yana yana.
Aga be. Adam inanmıştı ya. Evet Mortis. Aga be. Adam inanmıştı ya. Mortis bug'ı mı? Evet, Mortis bug'ı. Yani robotun başı döndü lan. Yapmayın şöyle Mortis'le şu. Galiba Mortis bug'ı kaldırılmış bu arada. Oo, çok değişikti lan. Hoşuma gitti bak bu. Belirsiz ya neyin ne olacağı. Ya adamsın ya, ne diyeyim. Helal olsun Mortis. Ne oldu lan? Çok güzel bir trick shot geldi ha. Vay, sevdim bunu da. Çok iyi.
Biz bize benzeriz, yatarız da mapusa.
Düştüm mapus damlarına, öğüt veren çok olur. Düştüm mapus dam.
Yani hani güzel trick shot ama daha iyileri var tabii ki.
Hesap mı vereceğiz? Güvenen, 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 güvenen gelsin.
Yani bilindik bir şey ama yine de hoş oluyorlar ya. Ne oluyor lan? Bu hangi karakter?
Pam.
Ha, soru sordu bize. Hangi karakter lan? Yazsanıza yorumlara. Güzeldi. Güzeldi, evet. Seri bir Dynamike bitiriciliği. Ay YBJ. Vay kardeşim. Evet güzel. Tekte alıyor hepsini. İyi güzel. O harita kaldırıldı gerçi. Çok eski video. Vay Amerikalılar ayağını denk alsınlar, tamam mı? Yani bir Piper kapışmasıydı. İçinden geçti Piper. Unires. Unires YT. Güzel. Aferin ya Daryl. Kurtardı dostunu. Oğlum telifli bunlar. Yapmayın böyle şeyler. Evet, ben bunu hep hayal etmişimdir. Bibiler sağa sola Türk filmlerindeki gibi fırlatıyorlar. Müzik de Michael Jackson mı? Bu müziği severim. Dikkat, küfür var.
Siktir. Nerede okudum?
Endüstri meslek.
Endüstri meslek.
Ya hiç şaşırmıyorum ya. Niye hep aynı şey? Tek de alamadın kardeşim hepsini.
Ya reklamdı. Reklam.
Yo, are you ready for this? If you want it, come and get it. กล้าก็เข้ามาแต่มันไม่ง่ายหรอก Don't try to please me, 'cause I
Fen lisesinde okusaydım belki alabilirdim. Ha, güzel. Bırakın rahat adamı da çalılığa saklanacak. Şelidir o. Saklanması lazım. Ama bırakmanız lazım cinler ya. Çok ayıp.
Hadi bakalım kolay gelsin. Bir acayip zor.
Yine şuradan birileri çıkacak değil mi? Vay bak ben burada cin beklemiyordum ha. Cinler çekip şeliler şey yaptı. Bitirdi. Cin beklemiyordum gerçekten.
Bir şey söyleyeceğim ya. Her şey güzel de amaç neydi?
Benimle o kadar dalga geçtiniz ama artık Türkiye'deyim. Peki şimdi ne yapacaksınız? O ne lan öyle?
<laughs> Dezenfektan. Koronavirüslü TikTok videosu ya.
Arkadaşlar tüm Türklerden özür diliyorum. Ben siktir olup gidiyorum, hoşçakalın.
<laughs> Deliriyorum ya. Allah'ım abi ya. Abi ya aga be. 14'te kalmış ya. Yazık.
Sıkıldım kafamda farklı farklı düşünce. Zaten hayat acımasız, kim kaldırır ben düşünce. Bir de
Güzel rapmiş. Arkadaşlar hipnotize olmadınız mı ya? Buraya kadar izleyenler varsa mutlaka yorumlara yazsın abi. Gerçekten <laughs> ben hipnotize bir şekilde izlemeye devam ediyorum. Güzel çıkardı. Vay, hoş. Tek başına savunuyor adam ya. Evet, bu da güzel. Güzel. Fena bir montaj değil, iyi. Uğraşmış adam en azından. Abi Shelly'yi de yanına çekmezsin cin olarak ya.
Bunun devamı
Niye böyle bir şey yaptın ki Yasin?
Anlatmayın artık, doldurun kadehimi ama kapı çaldı kim o? Kapı çaldı kim o? Kim o? Kim o? Kapı çaldı kim o? Kapı çaldı kim o? Kim o?
harika.
Kim o?
Güzel, bu Unires'in montajlarını beğeniyorum, TikTok'larını. Çok hızlı geçiyor, anlayamadım ya birkaçtır. Of, çok güzel goldü. Ciddi misin abi? Çok sevdim bunu.
Gezelim bu gece. Kız kıza gezelim.
Bu şarkı benim zamanımın şarkısıdır. Çok hoş bu.
Kıza gezelim bu gece.
Çıtırlara bakalım, laf atalım hadi.
Oyundaki en güçlü karakter. Sorman ayıp, tabii ki de Leon. Geri zekalı, ben sana en güçlü dedim.
Selamun aleyküm.
You say you love me.
I feel you crazy.
We're nothing more than friends. You're not my lover. I know you since we were like that.
Çok saçmaydı lan.
More than friends. You're not my lover. I know you since we were like that.
Çok saçmaydı lan. Ne izledim ben az önce? Bu az öncekinin aynısı değil mi?
Allah Allah. Oldu mu? Oldu kanka. Tamam kanka. <laughs> İşte ben bunu bekliyordum ya az önce.
Arkadaşlar, gerçek bir drift görmek istiyor musunuz?
Ama yılan değil mi?
Evet. <laughs> Abi çok çok değişik TikTok'lar ya. Çok eğleniyorum ben izlerken bunları.
Abi bakar mısın, bir şey soracaktım.
Tabii kardeşim.
Abi buradan Başakşehir'e nasıl gidebilirim?
Kardeşim ben de buraların yabancısıyım. Biraz ileri git, orada tekrar sor. Olur mu?
Olur abi, tamam, teşekkür ederim.
Hadi git.
Abi!
Ne var ya?
Abi buradan Başakşehir'e nasıl çıkabilirim?
Abi ben az önce ne izledim? Allah'ım deliriyorum gerçekten, ne izledim? Oh, onun üstüne bu biraz rahatlatıcı geldi ya.
A few moments later.
Maça girer ve ölürsün, okey. Tamam. Birini öldürürsün, bin doğarlar değil mi? Güzel. Çok iyi. Gerçekten beğendim. Helal olsun. Podyuma mı çıktın lan? Güzel trick shot. Çok güzel. Abi lütfen. Harikasın. Ölme. Abim bir dakika sakin. Çok iyiydi ya. Ben seviyorum. Aferin. Ya bu o çalışılmamış bir şeyse gerçekten çok güzel ya. Ya abi çok iyi ama ya. Yapma böyle şeyler. Yunures, senin TikTok'larını beğendim. Gerçekten çok iyisin bu konuda. Vallahi arkadaşlar gerçekten çok güzel videolar vardı. Böyle hipnotize bir şekilde
En sevdiğimdir. Ama yüklemedim.
İsa 5000 erkek ve bir sürü kadın ve çocuğu neyle
Bol bol izledim. Umarım siz de keyif almışsınızdır arkadaşlar. Burada diğer TikTok bölümleri var. Bir oynatma listesi tıklayıp izleyebilirsiniz. Burada bir karikatür var. Tıklayıp kanala abone olabilirsiniz arkadaşlar. Hadi sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.
Bu ne lan?
Neydi ya? Bir saniye arkadaşlar. Berat Ali.